Celal Kılıçdaroğlu, 8 Nisan 1954'te Tunceli'nin Nazımiye ilçesine bağlı Ballıca köyünde dünyaya geldi. Celal Kılıçdaroğlu kimdir? Ailenin daha önce sahip olduğu Karabulut soyadı, yaşadıkları köyde herkesin aynı soyadını taşıması nedeniyle, babası tarafından 1950'lerde Kılıçdaroğlu olarak değiştirildi. İlkokul ve ortaokulu Patnos'ta tamamladı. Liseyi bırakmaya karar veren Celal Kılıçdaroğlu, çalışma hayatına 1982'de 6 ay çalıştığı Tunceli Devlet Su İşleri'nde mevsimlik işçi olarak başladı. 20 aylık askerliğini Mamak ve Patnos'ta yaptı. Ardından Kocaeli'deki abisi Ali Kılıçdaroğlu yanına taşınan Celal Kılıçdaroğlu, inşaat işlerinde çalıştı. 1992'de Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nde ustabaşı olarak çalışmaya başladı. Emekli olduğu 2007'ye kadar burada çalıştı. Sonrasında İzmir'e giden Kılıçdaroğlu, Seydi Baba Türbesi ve Rekreasyon Alanı projesinde bekçi olarak çalışmaya başladı. 2013'te CHP'den Buca Belediyesi Meclis Üyesi aday adayı oldu ancak üye olarak seçilmedi. 2015'te Kuşadası'na yerleşen Kılıçdaroğlu, eşinin yeğeninin pansiyonunda kafeterya işletmeye başladı. 2016'da siyasi görüşleri değişmeye başlayan Kılıçdaroğlu, ağabeyi Kemal Kılıçdaroğlu Gülen Hareketi ile bağlantısı olduğunu iddia ederek açlık grevine başladı ve "Abim gitsin, soyadını Gülen yapsın" şeklinde bir açıklamada bulundu. Sonrasında Cumhurbaşkanımız Erdoğan, bir Atatürk'tür diyerek Didim Kent Meydanı'nda oturma eylemi başlattı. Bunun üzerine Celal Kılıçdaroğlu, CHP'den kesin ihraç talebiyle disipline sevk edildi. MYK toplantısında kesin ihraç istemiyle disipline sevk edilmesinin ardından CHP'den istifa ettiğini açıkladı. 2017'de Celal Kılıçdaroğlu çocukları babalarının vasi olarak atanması için dilekçe verdi. Celal Kılıçdaroğlu, 9 Ocak 2017'de Celal Kılıçdaroğlu AKP'ye üye olmak için partinin genel merkezine gitti ancak Adalet ve Kalkınma Partisi, başvurunun etik nedenlerle kabul edilemeyeceğini açıkladı. 22 Nisan 2019'da Kemal Kılıçdaroğlu'na fiziksel saldırıda bulunan failleri tebrik etti. Celal Kılıçdaroğlu, bir kız ve erkek çocuğu vardır. Celal Kılıçdaroğlu, 18 Kasım Cuma saat 22.00 sıralarında oturduğu evde fenalaşınca yakınları 112 acil çağrı merkezine haber verdi. Eve gelen sağlık görevlileri, Celal Kılıçdaroğlu hayatını kaybettiğini belirledi. Celal Kılıçdaroğlu kalp yetmezliği nedeniyle hayatını kaybettiği öğrenildi.